Sana hırladım. Hepinize hırladım. Bütün dünyaya hırladım. Artık dişlerimi göstereceğim. Bu zamana kadar hep beni ısırdı insanlar.
Sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Eğer ruhlarımızı ortaya koyacaksak, senin ruhun ve benim ruhum ortaya gelecekse, Allah'ımın üstüne yemin ederim ki senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker tövbe ister.
Hindi kalabalığa girmiş, ne demiş?
Kolay değil bu memlekette ahkam keseceğim. Beni hükümet, seni hüküm kim koruyor? Hangi hükümet o? Hangi hükümet seni koruyor? Kim? Herkesten hesabını sorarım. Kimse bana bu konuda konuşamaz.
Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır.
Kebapçı salonu mu ulan burası? Ayı!
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
I see dead people.
Güzelliğinden gözlerimi alamadığım, içimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah.
Nerede unuttun kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede?
Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim lan.
Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya. Birini gözünden.
Yok ya.
Ya.
Allah Allah.
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Eğer ruhlarımızı ortaya koyacaksak, senin ruhun ve benim ruhum ortaya gelecekse, Allah'ımın üstüne yemin ederim ki senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker tövbe ister.
Ya baba ders çalışıyorum.
Sıçarım dersine. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk. Hadi bakayım.